Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki ve iki atıyoruz. Valorant oynuyoruz. Yanımda Eymen var, Akay var ve Aras var. Ee, Eymen'le ben olacağım. Aras'la Akay olacak. Ee, hemen başlatıyorum.
Harita split mi olacak?
Aynen.
Ama bence aynı grupta olalım.
Gruptan
Aynı grupta olmayınca kavga çıkıyor ya.
Hayır ya.
hayır hayır.
Ya hayır hayır.
Çünkü şey ee,
Oha ama yani.
şey vereceğiz ya. Info falan.
Abi bütün şeyler var. Bütün şeyler var. Neydi o? Bütün vandal falan alabiliyoruz ilk turda.
Hayır hayır.
Hayır.
Ee, oha.
Ya tamam olsun hadi. Olsun tamam olsun.
Hayır kanka almasın ya.
Ya o zaman da nasıl alacağız oğlum?
Oğlum normal maç gibi olsun.
Heyecan sardı.
Yok ya.
Oğlum ben ilk turda ikinizi aldım ya Ghost'la.
Hayır boş ver.
Hayır kanka az olmasın. Eğlenceli olmuyor. Seç seç bir şey.
İyi tamam kanka.
Ajan değiştirmek yok bu arada. Yani ona göre bir ajan seç.
Evet.
Of. Abi olsun bence ilk turda vandal ya.
Ya olmasın.
İster beş tane, ister elli tane olsun.
Arkadaşlar kaydı durdurmuştum. Ya şey şey ta, ee, vurdum adam bir kill aldım da.
Bana fark.
O da zaten şey oldu. Ahmet Aras aldı beni. Eymen'i de aldı. Sonra kaybettik işte. Yani başlatmayı unutmuşum. Bayağı bir video gelecek bu arada.
Oğlum sınırsız mermi var lan. Sınırsız mermi.
Evet.
Patlak verecekler.
Atsana bana.
Silah var.
Mid var
Ultim hazır.
Ultim hazır.
mı?
Yem çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum adam direkt tık tık
Bir düşman kaldı.
Taban
basıyor. Oo.
Ya.
Adamlar alacak bizi ya. Ben başlıyorum.
Aim'im bir tuhaf anlamadım.
Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha. Onu şipşak halletmemiz lazım.
İlk maç ya. Tuhaf böyle.
Spike'ı A'ya... Oğlum vursana. Ne yapıyorsun? Yürü. Ha sen...
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha ya.
Tertemiz.
yüz dört. yüz dört vurdum.
Bir şey olmaz. Ya ben çok zaman kaybettim. Bir yere gittim hemen annem.
Ben hepsini parçalarım. Siz arkamı toplayın.
Videoyu durdurmuştum.
Seri vandal atsana vandal.
Videoyu durdurmak zorunda kaldım ve vakit kaybettim.
Tamam. Sıkıntı yok.
Kanka sen ben B'ye gideyim ya da sen kal.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Sınırsız yeteneği açak ya.
Çanta yolda.
Sınırsız yetenek spamlayabiliyor muyuz?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Evet. Hayır o kadar C atma.
Yük kalmadı.
Ben sadece şey kullan bak.
Anladım.
Kanka B.
Bomba!
Döndüm.
Bomba!
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi.
Spike yerleştirildi.
Ya cross çok kötü benim bugün ya.
Şunu deneyebilirim ya.
Ya abi. Elim ısınık değil.
Oğlum çocuk çocuk direkt tık tık basıyor, sıkıyor, öldürüyor. Biz bunlara yenildik ya.
Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Bana atsana. Ha varmışlar.
Hı hı. Attım onu ben sana.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kanka oğlum bir tuhaf yani böyle vuramıyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Elime bir şey beni vuramıyorum.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Normalde vururum ama vuramıyorum. Bir şey oldu yani.
Bomba!
Yem çıktı.
Bomba!
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyun.
Abi yürü git
Ya.
Tertemiz.
ya. Adam yürürken sıktı ya.
Ahmet Aras pusuyor çok.
Burada boyutlar arası dokuz ayı.
Değil mi?
İşime gelir.
Atsana bana yine.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
İla.
Çanta yolda. Bomba!
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Ya abi.
Spike A'da düştü.
Çocuk ağzıma flash sokuyor ya.
Yüksekten uçan sert düşer.
Bir vuramıyorum ya. Bir şey oldu bana.
Bu iş daha bir.
Elim.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Dümdüz edelim. Bomba!
B.
O.
A B değil.
Bomba!
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Tertemiz.
Elim ısındı.
Bu işi bilmiyor.
Benim de.
Şu zakolar arkalarını kollasın.
Ve Akay hemen başlatıyor ya.
B yüzde yüz.
Bomba!
B B B B.
Ayakta kalan son oyun.
Ya.
Ya yeter artık, pusma be çocuk be.
Bir de dalga geçiyorlar bak.
Ya kanka
Spike
Onları
oyun
kuruyorlar ya.
öldürmek için güzel silahlar seç.
oynanmıyor yani.
Belki biraz sevinirim.
Atsana.
Anlamadım ki ya. Evet arkadaşlar bayağı bir iyi oynuyor Ahmet Aras.
Spike yerleştirildi.
Bak yine B bir şey yapmışlar.
Bomba!
Bak yine arkadan falan gelecek o da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum şu adam nasıl oynayabiliyor böyle ya? Ne oldu oğlum bu çocuğa bugün?
Baksana abi kör atıp duruyor. Ben ne yapayım ama. İyi oynamıyor, sadece kör atıyor.
Zayıflığını göster.
Değil mi?
Asla.
Hayır aslında iyi oynuyor o çocuk ya.
Kanka iyi de işte ranked'da falan.
Çanta yolda.
Abi V S'lerde bu çocuğa bir şey oluyor.
Çanta yolda. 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 Ultim
Lan.
Allah kahretsin.
hazır.
Ne oldu lan?
Yanlış bir tuşa bastım. Allah kahretsin. Oyunu baştan başlata bastım. <gasps>
Ultim hazır.
Ultim hazır.
Aa, çok özür dilerim.
Radyantinizi çalmaya devam ederlerse kişisel algılamaya başlayacağım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Durdurmuş muydu kaydı?
Kaydı mı?
Aynen.
Yok.
Çanta yolda.
Sıkıntı yok ya.
Çanta yolda.
Komik olur orası da. İzlerler.
Çanta yolda.
Harbiden ha. Ya ne versiniz abi?
Çanta yolda. Çanta yolda.
beşte bitsin yazayım dur. Bakayım bir kaç dakika olmuş oğlum videoyu başlatalı. yedi dakika olmuş. beşte bitsin. Bence. Abi Akay da her şeye karşı geliyor ya, ona sinir oluyorum. B kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Bomba!
Bak bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka delirirsin vallahi ya. Vuramıyorum. Kanka koluma bir şey.
Ya yürü git lan. Oğlum bu nasıl vurdu ya?
Kol koluma bir şey oldu. Kolum ağrıyor. Koluma bir şey oldu.
Hazırlanın.
Vuramıyorum.
Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Asıl bana bir şey oldu bugün.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum bak ben rekabette çok iyi oynuyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Ben mid, midden gitti alacağım ya.
Şeyin sensin ne kadar?
Sensin
Sabaha kadar.
Ha?
yetmiş dört. Ya sıfır virgül yetmiş dört.
Oha çok fazla.
Nasıl çok fazla?
Bomba!
seksen yedi çok fazla. Oha çok hızlı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike yerleştirildi.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Kanka gelsene be. Özcan.
Benim yirmi altı. sıfır yirmi altı.
Benim şeyin, ben şeyi düşürüyorum kanka. Hmm, mouse'unkini düşürüyorum. Mouse'dan düşürüyorum yani tuştan.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Ben normalde oğlum bir oynuyordum lan. Ben bir oynadığım günü hatırlıyorum.
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Bir ara ben beşte oynadım. Neon pikleyeceğim diye. Onu da beceremedim zaten.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ben yine midden de alacağım ya.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Baksana bir bana.
Çanta yolda.
Ya şunlara.
On mu yaptın?
beş.
Hı.
Çanta yolda.
B.
Geldim.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
Bombamı ölecektim.
Spike yerleştirildi.
Bomba! Orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
O bir yanlış. Bana o aim koymuştur. E üstte üstte heaven heaven heaven.
Yukarı, yukarı çıktı duydum.
Çık çık. Shift de geliyor. Helal.
Denemeyi bırak.
Bakayım ne bahane bulacak şimdi.
Ben saldırdıktan sonra harekete geç. O an zayıf olacaklar.
Oğlum ben şu Raze'in Q'sunu çok seviyorum ya.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Çok eğlenceli.
Çanta yolda.
Bak gene başlattı ya.
Çanta yolda.
La bak.
A-
Çanta yolda.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen. Arkadan gel tamam mı sadece? Arkadan gelsin sadece. Bot.
Ah, kızdım ama.
Çocuk gerçekten botun önünde gidelim tamam mı? Ar-
Ben hepsini parçalarım. Siz arkamı dönün.
Harbiden oğlum arkalamak ne ya? Hayır oğlum ben de arkalıyorum da. Şey olarak arkalıyorum ben. Pardon yazmış.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Max bu kadar kill alabiliyor zaten. Max böyle kill alıyor.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Av başladı.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Tamam mı?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen. Abi ben nasıl vuramam ona ya?
Ah, kızdım ama.
Delirirsin ya. Yine arkalamaya geliyordu da.
Tertemiz.
Baksana abi taraya taraya geliyor ya. Hani
Boya? Tamam.
Abi çok kötü adamlara yeniliyoruz şu anda.
Yükler? Tamam. Fren? Olmaz, yerimde duramam.
Harbiden çok kötü millete yeniliyoruz.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bu arada arkadaşlar Ahmet Aras'la V S atacağız.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Onun için bir video kapağı hazırlamışım var ya.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bunun için de güzel bir şey hazırladım.
Çanta yolda.
bak bak gelsene bir. Gel çek beni, çek beni, çek beni.
Çanta yolda.
Çekiyor.
Av başladı.
Gel gel.
Bomba!
Bak bak. Kaçtı bak.
Bomba!
Spike yerleştirildi.
Ah, kızdım ama.
Bu sefer değil.
Bir düşman kaldı.
Geber lan böyle.
Bu sefer değil be.
Her taktik işe yaramıyor ya her zaman.
Beni gruba davet et.
Tertemiz.
Akay.
Ben de etti de gitme.
Of, burada
Tamam.
Maç bitince.
sanat yapıyoruz ya. Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
Ne sonsuz oğlum? Sonsuz be iki tane attım lan.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Bir şeyler patlatmam lazım.
Arkadaşlar ben şimdi şey video kapağı falan yapmayı öğrendim. Kayıtta izleme evet. Video kapağı falan yapıyorum artık.
Av başladı.
Kızdım ama.
Editlemeyi de öğreneceğim, yapacağım artık. Bak bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka.
Tertemiz.
Ya kanka sadece tarıyor bu çocuk ya. Böyle bir şey yok. Sadece tarıyor ultiyle. Ne yapayım ben?
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Adam sonsuz Q atıyor ya.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Bomba!
Ben onları buraya girdirmem.
Bomba! Bomba!
B gelecekler.
Ah, kızdım ama.
Aa B gelmediler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi yeter artık. Ulti atıp duruyor bu çocuk ya. Full ulti de oynanmaz ki ya. Bak şunu ya. Arka. Ya.
Hani bitti.
Şu zakolar arkalarını kollasın.
Bakın kanka.